The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir PES iki bin yirmi bir videosuna yine karşınızdayız. Başakşehir deplasmanındayız. Kariyerimiz kötü ilerliyor ama takımımız pek iyi sayılmaz.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Hadi Bassan. Ah be Bassan.
The teams I know are pumped for this.
Başakşehir kuvvetli bir takım ama karşıda forvette ben varım.
There are fantastic scenes in the stands.
Bu ne abi lan, bizim rezil mi edeceksin abi sen millete?
There is a great sense of drama here, a great sense of uh, excitement and expectation. One glance and you know where we are.
Aldım gidiyorum bundan sonra.
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world. And boy, does it add to the occasion.
Ya. Çizgiyi gör, gördüm aslında ama çıkmasını bekledim.
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
Yok. O niye öyle oldu ya?
Istanbul Başakşehir have the league's best defensive record. That's the throw. Incoming cross. And he's there to clear it.
Çok iyi abi.
What a throw in. And here's Chadli. Chadli!
Vurdurmayın onları abi oradan. Vurur atar onlar ya.
A wonderful effort, all by himself.
Well, at least the crowd are appreciative of his efforts.
Bak geri dönme ha. Sakin abi, işte böyle ya.
And it's Obertan.
Robert'an vur, her şeye vur.
Obertan!
Ya abi biraz beni besleyin ya.
Good effort, he got plenty on that.
Forvet'i besleyin ya.
Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique. It's a busy front line, uh, lots of movement.
And is that working for you?
Well, not really. To be honest, I, I'm not a great fan of taking goal potential away from the penalty box.
Abi bakın forvet çıkartmıyor adamlar ya. Bakın bu full baskı ha. Topu kaptım abi. Obertan at artık onu.
Obertan.
Obertan'a bir asist daha yapıyoruz.
Obertan! It's in!
Obertan'a bir asist daha yapıyoruz.
Well, that always looked the likely outcome.
Yeah, good defence is built on positioning, communication, and you've got to have a desire to attack the ball, but they were found really wanting then on all three aspects.
Ya bu golün bana yazması lazım arkadaşlar. Baskıyı yapan benim, topu kapan benim, ara pas atan. Ya şu sekiz numaralı çocuktan da yanaşıyorum ama.
Nobody took charge.
Deadlock broken. It's one nil.
Buraya kadar geldi.
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
Aldı topu. Abartmaz bugün çok iyi. Ah be.
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
Ya şu kalıplı adam ya. Abi çok hızlı hamle yapıyorlar ya. Orada da Ulan buna bir kayarım ki var ya.
Giuliano.
Daha fazla basmayacağım.
Ball swung in.
Knocks it away. Tries to get it forward quickly.
Hadi hadi onu da indirdim. Ah be Obertan. Yani arkadaşlar elbette yakalayamıyorum.
And that is as far as they're going to go.
Yani o bir video var ya. Bakın şu video, ya şu topu ne yapayım?
Clears it out of harm's way.
Ne yapayım ben yani?
Chadli. Chadli goes pelting down that left-hand side. Massive leap!
Allah Allah.
Oh, not the best of headers.
Defans biraz kötü ya. Topa sahip olmaya bakın. yirmi dokuz yarısı ben zaten.
Abate.
Tekrar.
Hardly anything between the sides.
Tekrar ver işte abi ya.
And the score is one nil.
Ne uğraştın topla ya.
That is terrific skill. Had a shot!
Oradan iyi vurur. Çarptı. Ah be. Kornere çıkarttı topu. Oradan
Oh, managed to get it away.
gelmiyor ya. At hemen, at hemen, at hemen. At hemen.
Brought forward. What does he try from here?
Ya verin abi.
He's gone for it!
Ya lan defans yeter artık ya.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Kaleci benim aramda. Çıkın benim kalecinin aramdan.
Well, I suppose it wasn't the worst attempt if you consider how far out he was.
Abi kaleci. Ayağımız kaydı ya.
And it's played forward. Cuts it out.
Çok iyi pas. Helal olsun sana çocuk adam. Ya bu şu defanstaki adamın
Hoists it forward. Chadli has been on just about every back page leading up to this transfer window. I wonder if there's anything in the rumours, Jim.
çok iyi pas. At abicim, at abicim.
I suspect there is. You can understand the speculation, but as to exactly where he might end up, that's the tricky part.
İki numara.
The great thing about this is because of the form he's in, he can pick whatever club he wants.
Ya iki numaranın abisi. Altyapıda mı ya kardeşi? Beni kadro dışı bıraktırmak için her şey yapıyor ya.
Giuliano.
Ya sana sinir oldum ya. Ya abicim versene pas orada ya.
And we've reached half-time. So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments and ultimately produced just one goal.
Al çocuk adam.
A more than decent game up to now.
Well, this team has found a real rhythm to their game. The players seem to have clicked well. There's good movement off the ball. The passes are sticking. No one's afraid to have a go.
Ya Obertan biraz benim koşu yolumun çaprazına maprazına bir yere git ya.
Leading one nil at the break. And we're already back underway here.
Hiç yani. Asist kral olacak ya onun yüzünden ya.
A solitary goal. That has been the crucial difference.
Ya daha ne yapayım ben arkadaşlar ya.
Strong challenge, but well within the laws.
Şu iki numaraya bak ya. Bana atmamak için her şey yapıyor ya.
Kaldirim. And it's Chadli.
At baba, ben onu aldım gittim topu.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Ya bu ne abi ya? Vuruyor ya.
Going through. Babacan gets it away.
Ya ne yapayım abi ya? Hakemin her şeyine rağmen buradayım be. Ya. Abi herkese vurdum indirdim be. Gerekirse takım arkadaşıma bile vururum lan o gol atmak için.
He's had a shot!
Vur ona ve gol!
It's all can't be.
Müthiş bir gol!
He scores!
Her şeyi yaptı. Taklasını attı.
And there's the goal they've been looking for.
Taklacı güvercin. Takım arkadaşına kayarak bu golü attı.
Babacan did well the first time. Nothing he could do about the follow-up.
Zafere giden yolda her şey mübahtır.
Oh, that's great awareness.
elli sekizinci dakika.
Full marks to him as he was just that bit quicker than everyone else on the follow-up.
So that's two now without reply.
That second goal has such a, a polarising effect on prospective moods. I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
Bugün çok formdayım. Ne oldu lan? Onu bir kere yeriz.
Hoists it high, and it's got through. Gets away from his opponents.
At arkaya. At, at babacan.
Has a go!
Geçti, vurdu. Bir korner daha. Takımı adeta rakip ceza sahasının içine yıkıyorum. beş top kesme, defansif orta saha gibiyim arkadaşlar. Kariyer maçım olabilir arkadaşlar bu. Kariyer maçım. Müthiş bir baskı. Başakşehir'i adeta kendi sahasında deplasman yaşatıyorum. Bak iki numara.
It's pretty clear that he's being singled out.
Oğlum sen var ya, sen bana rakipsin oğlum.
Look, if they want to shut down the threat, he's a very good place to start.
Sen kardeşin altyapıda değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum oğlum. Kim lan o iki numara? Butko oğlum, sen sana uyuz oldum.
And it's Junior Caiçara. Time to deliver. A really good feat.
Hadi çocuk adam.
Can he deliver? Gets good distance on it.
Hocam follere bakın ya. İndiriyorlar, indiriyorlar, indiriyorlar. Durmuyorum. Ya iki numara bak sen oğlum, sen harbi, sen harbi sıkıntıların var.
Forward it goes.
Bunu kadro dışı bırakın abi. Al kanka, başsan kanka.
Bashan.
Ya abi şu topları nasıl alıyorsunuz ya hemen bu kadar hızlı?
Ball's gone out of play.
Buradayım kanka. Kanka bana
Oh, good interception. Giacchi.
Alın onu.
Chadli.
Abi adam. Bassana iki numara.
Lovely bit of skill.
Ya bu iki numara hiçbir şey olmaz bundan ya.
So who's he picking out? Chadli. Leading by two and the finishing line in sight. It's a loose ball. That is very well defended. Just five minutes left.
Hadi hadi beyler basın ya.
A nice touch. And that has been cleared.
Bekle bassan, hadi bassan.
Abate. He gets past his man.
Emre Başsat'tan aldım. Pasa bakın ama.
This is quite a run, and he's not done yet.
Ya bu adam da fol değil mi hocam bu ya?
It's a very good battle there.
İtiyor ya.
Terrific to watch.
Ve maç bitiyor, kazanıyoruz. Maç normalde süresi bitti ama hoca şu iki numara basmadığı için.
A chance to play it in. Chadli turns and goes back.
Ve maç bitiyor.
And that's that. A decent win via a very competent performance.
Müthiş oynadım, maçı kazanıyoruz arkadaşlar.
Without doubt, they were the better side, and the result reflects as much.
Müthiş oynadım, müthiş. yedi buçukla maçın yıldızıyız.
Barely a cloud evident.
Evet arkadaşlar, Gaziantep maçından herkese merhabalar.
The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Obe babalan bir paslaşma, bir çalım. Kariyer maçımdan sonra bu maçta kendimi çok formda hissediyorum.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Ya bir dur abi, daha sözüm bitmedi ya.
The teams I know are pumped for this. They are fantastic scenes in the stands. There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Obe baba ya bu ne abi? Tak diye bir anda yapıyorsunuz ya.
Oh, this really is a great venue. It adds so much character to every game it stages.
Arkadaşlar onun nedeni hiç yanıma benimle beraber koşan adam yok.
If you're just joining us, we are already underway.
Hayda, ne oldu? Offside.
And he's straight offside.
Offside'a düşeyim de bana pas atmasın ya. Hava topu atmasınlar diye yani her şeyi deneyeceğim.
Gets his foot in there. Oh, no question, that's a foul.
Hocam basit foller çalma ya. Ortaya doğru gideyim ya, ben bu ne işim var burada? Ya hocam yapma ya.
That's surely a foul. Free kick.
Towering header! And he's done it!
Abi ne gol attılar adamlar ya. Hakem biraz bize karşı oynuyor abi. Her şeye faul çalıyor ya.
One delightful ball, and the rest was simple.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
Abi
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
bence hake-, sorun hakemde değil ama. Ya spiker bir dur sen de burada. Moralimiz bozuk abi.
A one nil lead established.
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
Haydi arkadaşlar hadi biraz mücadele edin ya. Gerideyiz ya. Bari bu sefer basın alın ya. Bak bassana abicim ya.
Hoists it forward.
Adamlar ne mücadele ediyor ya. Geri sektir.
Good challenge, he just stood firm.
At abi araya.
Looks to clip it forward. Turns and goes back.
Ya al onu abi Ertan ya. Ya hocam ne var, bir şey olmaz hocam bunlar.
That's a foul, no two ways about it.
Cilaboci'ye yapmışız, bir şey olmaz abi. Sarı kart alıyoruz. Hocam vurduk bilerek ama yani olur öyle şeyler ya.
And it's Obertan. Nabate. Lovely bit of skill. Has a hit!
Hadi be!
Good strong hand by the keeper.
Ya kaleci yapma ya. Abi oradan bak hemen gelip topu. Hemen baskı, hemen baskı.
Managed to get it away.
Bak orada boş mu? Ya yan topla da kalabalıklar abi, nasıl oradan top alacaksın ya?
It's a throw.
At.
Obertan chooses to go back.
At artık.
Oh, well played. He needed to get that right.
Ya at abi orada Obertan ya.
That's good defending, very good defending.
Ya abi bunları kaçırmamam lazım ya. O abi o ne?
Has a pop! Oh, just lacks a decent finish.
Rezalet bir şut hakem.
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
Sarı kart verip beni ikinci kırmızı karttan atsa yeridir.
Djilobodji. Half an hour played now. She's got away. Still going. Where to next? He's put a stop to that.
Hocam ya.
Forward it goes.
Bu ne ya? Abi tek omuzda yere yıkılıyoruz ya.
And here's the chance to counter.
Arkadaşlar biraz mücadele etmem lazım yoksa hakem şey hoca beni çıkartacak ya.
Oh, what? He's gone for it!
Bak defansa kadar geldim. İki yemeyin.
Ya Obertan.
Chance to break.
Basın abi bas. iki numara bas ya.
Oh, that's neat.
Basın abi, gerideyiz ya.
Played into the middle.
Kaleci gördün mü beni kaleci?
Good take by the keeper. He's read that well. Good running with the ball. Can they build on it? Uh, that's a foul.
Ya hocam ya burada yapılır mı ya?
Yep, referee's given it.
Kart ver hocam ya.
Half-time nearly with us. They will be desperate not to concede here.
O vuracak oradan.
Bashan!
Ve gol oluyor.
Oh, that is special!
Frikik'i ben aldım.
A finish right from the top drawer.
Kankam baştan atıyor be.
Half-time rapidly approaching. That could be a big one. And he's produced a beauty.
Obertan biraz bassan ölür müsün kankam ya? Abi şu hocadan konuşmam lazım benim.
And that has added a whole new complexion to the game.
Look, get your seatbelts on because this is showing all the signs of another roller coaster ride.
Sıkı markaj Obertan. Niye? Ne yaptı? At bassan kanka, zorlama ya. Ya kanka yani oradan bir şey yapamayacaksın ya.
And it's played forward. And the referee brings the first half to a close.
Yani daha ne yapalım abi be.
What it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch. So your views on the first half?
Yeah, I think they'll be happy with that scoreline. I just hope the second half is as good as the first. It's been pulsating stuff.
So both teams heading off for the break. An interesting game has brewed up here, hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half, but the score at half-time is one one.
Güzel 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 güzel.
And we're already back underway here.
Atma bak, uzun top atma abicim ya.
Tries to get it forward quickly.
Obertan basmazsın basmazsın, indirdiğim yerde yoksun ya bu sefer de.
Defenders on the back foot. He's making good use of his strength there, just refuses to be out-muscled. Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Uh, was too timid to make it through the defence.
Abicim nereye atıyorsun ya?
It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
Tekrar. Ya.
Loose ball, who's going to get there? He's got options out wide.
Geri at geri at. Abi ah be.
That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example.
Çok başarılıyım ya gerçekten, beşte sıfır.
Battles to win it back.
Bir şey yok.
Good defending there. They've slammed the door in the faces of the opposition. Just brushed off the ball there.
Abi gelin ha. O, ya Obertan mısın nesin?
And now they can launch a counter.
Gelsene abi ya.
It is quite a run he's made. And the shot! Oh, wonderful effort, all by himself.
Abi baksanıza tek başımayım ya.
Well, the run was really impressive. The finish was depressive and expectations were not met.
Abi şaka gibi ya. Ya nereye atıyorsun ya?
Hoists it forward.
Nereye atıyorsun abi? Ben oraya nasıl yetişeyim ya?
Oh, well played, he saw that coming. And it's played forward.
Hoca ben çarptım mı? Çarptır. Çarpmadı. Obertan. Heh, al Obertan abi önüne ya.
We can get that clear.
Ne yapıyorsun ya oğlum ya?
So now we're going to get those changes we have been expecting.
Hocam bana bir güven. Biraz bir yerden top oynasınlar.
And he just whacks it away.
Hadi hadi. Hocam bu ne ya?
Got the better of his opposite number. And that has put a stop to that.
Ya bir tane omuz atan alıyor top abi. Bir oyun mu olur?
Forward it goes.
Haydi.
Abate tries to get it forward quickly.
Ah. Geldim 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 bas. Haydi geride kaldım.
Abate.
Abi ne yapıyorum ya?
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Abi hadi dengesini bozdum, bir tanesi desteğe gelseniz abi. Ya biz beraberliğe mi oynuyoruz ya?
And the finish! Oh, he's managed to miss it.
It's a very watchable game, isn't it? Any goal from here could, could well be the winner.
Dönme işte, dönme oraya, dönme ya.
And it's played forward. Looking to win it with time against them.
At şu pası ya.
Loses his balance and loses the ball.
Hocam beni çarpmış. Çıkmadan bir şey yapmam lazım.
Almost nothing left on the clock here. Well, the three-game winning streak is coming to an end, it would seem.
Bir dur babacım bir dur. Ne, ne diye havadan oynuyorsun ya?
Up towards the front line.
Ya ne diye havadan oynuyorsun ya?
Long ball, but not especially accurate. Gets into a dangerous position.
Yerden pas yapsanız abi ya. Ben çıkınca mı yerden pas yapıyorsun?
Uh, the ball needed to be better there. It's a wasted chance. Just five minutes remaining now.
Nereye atıyorsun gözünü sevdiğim.
And he's made sure that that won't get through. That's been drilled forward.
Ya bir dur, gözünü seveceğim ya senin.
Hoists it forward. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Nasıl paslar abi ya?
Tries to get it forward quickly.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Hadi getir şu top artık ya. O saatte durmaktan canım çıktı ya. Hadi bas. Ah be. Ya abi atmayın şu topları havadan ya.
And there goes the final whistle.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Well, nobody is totally satisfied, but it was a, a more than decent game, a super watch.
Takım beni kanser etti. Maçın yıldızı oldu. Yani ben mücadele ediyorum ama hoca bundan anlamıyor. Canın sağ olsun hocam. yedinci sırada on sekiz puanımız var. Zirveden uzaklaşıyoruz. Erzurumspor zaten hedefi zirve biraz zor. Ah be arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.